Şair Nurullah Genç, Kredi ve Yurtlar Kurumu İl Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen 6. Mevsim Edebiyat Söyleşileri kapsamında Cumhuriyet Üniversitesi öğrencileriyle bir araya geldi.
Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programa Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Özaydın, Kredi ve Yurtlar Kurumu İl Müdürü Erdoğan Tunç, öğretim elemanları, kurum müdürleri ve çok sayıda öğrenci katıldı.
Bizimdir ufukta büyüyen yollar. Bizimdir diriliş beklenen yıllar.
Rektör Profesör Doktor Yıldız ve beraberindekiler ilk olarak Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi Sanat Galerisi'nde açılan 15 Temmuz sergisini gezdi. Şair Nurullah Genç, sanatçı Aykut Kuşkaya ile birlikte gerçekleştirdiği söyleşide şiirler ve ezgiler seslendirildi.
Enflasyonun ilk 3 ayda %4,34 artmasıyla